Havada emeğin kokusunu alıyor musunuz? Duyuyor musunuz alın terinin yücelen sesini? Bu ses, toprakta umut ekip geleceği biçen çiftçinin, yüreğiyle ülkeye güç olan işçinin, masa başında memlekete enerjisini katanın sesidir. Bugün yüreğimizden kopup gelen sevgimizle nehirler marş söyleyecek, çiçeklerin yumrukları havada ve doğa slogan atacak umutla. Biz çalışanın hakkını savunmayı bilenler, alın terinin değerini muhasebe edenler, mali müşavirler, yüreğimizde dayanışma coşkusu, aklımızda meslek ve memleket sevdamız, özveriyle ürettik hep ve emeğimizle anlam buldu hayat. Güneşimiz, aydınlığımız sonsuza dek, sesimizde özgürlük türkülerimiz, emeğimizi değer yapacak ve haykıracağız. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın emek ve dayanışma. TÜRMOB.